Arkadaşlar dördüncü ünitemizi bitirmiştik. Beşinci ünitemize başlayacağız. Beşinci ünitemiz nedir? Üretim, dağıtım, tüketim. Aslında biz burada neyi konuşacağız? Toprağı konuşacağız. Toprak sistemini konuşacağız. Çok önemlidir. Arkadaşlar insanın toprakla ilişkisi ne zaman başlamıştır? İlk defa insanlar tarım yapmaya başladığı zaman, İlk defa insanlar tarım yapmayı öğrendiği zaman artık avcı toplayıcı yaşamdan yerleşik hayata geçiyorlar. Bakın toprak çok önemli. Çünkü şöyle düşünün, insanlar ee, avcı toplayıcı dönemdeyken yani besine ulaşmaları daha zor olduğu için nüfus olarak da daha azlar. Ama ne zaman ki e, tarım devrimi yapılıyor, yani insanlar toprağa ekip biçmeye başlıyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra insan nüfusu artmaya başlıyor. Çok hızlı bir şekilde şehirler kuruluyor, köyler kuruluyor ve arkadaşlar e, toprak işleniyor. Peki toprak nasıl işleniyor? Biz sanayi devrimine kadar zenginlik ölçüsünün, yani insanlardaki zenginlik ölçüsünün toprak olduğunu söylemiştik. Hatırlarsanız Orta Çağ Avrupa'sında derebeylik dediğimiz bir sistemden bahsetmiştik. Yine arkadaşlar sanayi devrimine kadar olan dünyaya baktığımız zaman devletler ne yapıyorlar? Fetihlerle topraklarını genişletmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü toprakların ne kadar genişse o kadar zengin demek, zenginsin demektir. Şimdi günümüzde mesela toprakların genişliğiyle devletlerin güçleri veya zenginliği arasında bir ilişki var mı? Yok. Hiç. Yani öyle düşünsek mesela. Düşünsenize Rusya dünyada şu anda yüz ölçümü en geniş olan devlet. Dünyanın en güçlü devleti de Rusya'nın olması lazım. Veya işte Suudi Arabistan'ı düşünün. Toprakları çok geniş ama büyük kısmı çöllerden oluşuyor. Veya Hollanda gibi, İsviçre gibi küçücük Avrupa ülkelerini düşünün. Nüfus da az, toprak da çok az ama çok zenginler. Neden? Çünkü artık zenginliğin ölçüsü sanayi inkılabından itibaren toprak değil, endüstri ve teknoloji olmuştur. Ama binlerce yıl boyunca zenginlik toprakla ölçülmüştür. O yüzden toprak çok önemli. Toprağın işlenme sistemi çok önemli. Peki arkadaşlar, Beşinci sınıfı hatırlayın. Beşinci sınıfta sizlere Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları anlatılmıştı. Anadolu uygarlıkları içerisinde mesela Hititler ve Friglerden bahsedilmişti. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Hititler, Hititler'de toprak tamamen devletin malı. Hitit hükümdarı bu toprakları alıyor, komutanlara, valilere, hani böyle üst düzey yöneticilere veriyor. Diyor ki bu toprakları diyor, ekin, biçin, üretim yapın bu toprakta, elde ettiğiniz gelirle atlı arabaların masraflarını karşılayın. Neyi hatırlattı bu size? Evet, tımar sistemi değil mi arkadaşlar? Tımar sisteminde, Osmanlı'daki tımar sisteminde de aynı şey yok muydu? Devlet toprağı ne yapıyordu? Ee, üretim yapması için e, üst düzey devlet adamlarına, askerlere, komutanlara vesaireyi veriyordu. Bunlar ekiyordu, biçiyordu. Devlet bunlardan vergi almıyordu. Ama ürettikleri ürün karşılığında ya da elde ettikleri gelir karşılığında atlı asker yetiştiriyorlardı. Ha. Demek ki tımar sisteminin kökeni ta Hititlere kadar dayanıyor. Müthiş bir şey arkadaşlar. Bakın binlerce yıl boyunca devam etmiş bu sistem. Yine mesela Frigler vardı. Hatırlar mısınız Frigleri? Friglerde tarım o kadar önemli ki öküz öldüren veya saban kırana ölüm cezası veriyorlar. Bakın arkadaşlar, öküz öldüren ve saban kırana ölüm cezası veriyorlar. Ya ne alakası var öküzle sabanla toprağın? Arkadaşlar o zaman traktör yok. Toprağı neyle sürüyorlar? Öküzle. Saban dediğimiz şey ne? Hani bu toprağı sürerken şu anda mesela traktörlerin arkasında böyle pulluklar var ya. Ha, saban onun ilkel hali, tahtadan olanı, tekli olanı yani. Öküzün arkasına sabanı bağlayıp tarla sürüyorlarmış. Dolayısıyla tarım o kadar önemli ki sen bir şekilde öküz öldürürsen veya saban kırarsan bilinçli bir şekilde ölüm cezasına çarptırılıyorsun. Yine mesela Friglerde en önemli tanrı figürü bir tanrıça, Kibele, bereket tanrıçası, toprak ana, toprağı simgeliyor. Bu kadar önemli yani. Peki Ortaçağ Avrupa'sında toprak sistemi nasıldı? Yine arkadaşlar feodalite veya derebeylik dediğimiz bir sistem vardı, hatırlarsınız. Biz bunu konuştuk. Ya bu altıncı sınıfta da konuşuldu, yedinci sınıfta da konuştuk. Derebeylik neydi? Ya derebeyliği günümüzde, yani bugünkü mesela neye benzetebiliriz? Ağalık sistemine benzetebiliriz, değil mi? Hani böyle toprak ağları falan olur ya, bunların böyle çok toprağı olur, köyleri falan olur. Heh. Derebeylik de ağalık gibi bir şey.
Ama tabii Avrupa'da bu derebeylerine ağa demiyorlarmış da işte kont diyorlarmış, lord diyorlarmış, dük diyorlarmış, baron veya şövalye diyorlarmış veya senyor diyorlarmış. Bunların toprakları var. Kendi bölgelerinde toprakları var. Toprak tamamen onlara ait. Toprağı ekip biçen köylüler var. Ve çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Mesela feodalite, yani bu derebeylik sisteminde toprak derebeyine ait olduğu gibi toprağın üzerinde yaşayan köylüler de derebeyine ait. Yani diyelim ki falanca yerin derebeyi, işte nerenin mesela e, işte Milano'nun derebeyi veya işte Fransa'da e, şey bölgesinin e, Fransa işte Paris'in, tamam mı? Orası geldi aklıma. Paris'in derebeyi diyor ki ben diyor satacağım topraklarımı. Bu Paris'in derebeyi topraklarını sattığı zaman o toprağın üzerinde yaşayan köylüleri de satıyor. Evet, şaka yapmıyorum. Yani toprak derebeyine ait olduğu gibi toprağın üzerinde yaşayan köylü, serf denir bunlara. Köleden bir farkları yoktur. Onlar da derebeyine ait. Hatta bilmiyorum izleyen var mı aranızda ama e, Kemal Sunal'ın bir filmi var arkadaşlar. Kibar Feyzo diye. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. Müthiş bir filmdir. Yani bence Kemal Sunal'ın en iyi filmidir. Orada ağa var. İşte bir ağa karakteri var böyle. E, bütün şimdi köydeki bütün topraklar şeye ait. Ağaya ait. Toprağı eken biçen köylü. Ama köylü sürekli çalışıyor ve sürekli ağaya borçlu. Yani eken biçen köylü, işi yapan köylü ama borçlu olan köylü, ağa bit, ağaya, ağaya olan borçları bir türlü bitmiyor. Hatta köylü böyle birazcık başını kaldıracak gibi olduğu zaman ağa geliyor diyor ki vallaha sataram köyü diyor. Bak, sataram köyü. Köyü satarım diyor. Köyün içinde sizi de satarım diyor. Aslında bu feodal sisteme bir gönderme yapıyor orada. Dolayısıyla arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sında böyle bir sistem var. Böyle bir toprak sistemi var. Peki Türk İslam devletlerinde nasıl bir sistem var? Şimdi Avrupa'da olay bu şekilde. Peki Türk İslam devletlerinde olay nasıl? Arkadaşlar Türk İslam devletlerinde derebeylik, ağalık, şuluk, buluk falan yok. Çünkü aynı Hititlerde olduğu gibi Selçuklu'da da Osmanlı'da da toprağın sahibi kim? Devlet. Tamam mı? Toprağın sahibi devlet. Devlet peki ne yapıyor?
Büyük Selçuklu Devleti'nde arkadaşlar ikta sistemi diye bir sistem var. Nedir bu sistem? İkta sistemiyle devlet toprakları has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılıyor. Bu has topraklar geliri padişaha yani hazineye ait olan topraklar. Zeamet dediğimiz topraklar işlenmesi için böyle üst düzey devlet adamlarına, vezirlere, büyük komutanlara falan verilen topraklar. Bir de tımar dediğimiz topraklar var. Daha geliri daha az olan topraklar. Şimdi bu toprakları örnek veriyorum, işte üst düzey komutanlar, devlet adamları vesaire. Devlet diyor ki al bu toprağı diyor. Burayı ek, biç. Buradan elde ettiğin gelirle bana vergi verme ama bana ne yap? Asker yetiştir diyor. Devlet hazineden para harcamadan ordu kurmuş oluyor. E hocam bu tımar sistemi, e onu söylüyorum ben de. Selçuklu'daki ikta sistemiyle Osmanlı'daki tımar sistemi aynı. He. O zaman Osmanlı tımar sistemini kimden aldı? Selçuklu'dan aldı. Selçuklu kimden almıştı? Muhtemelen, muhtemelen Roma İmparatorluğu'ndan, işte Sasanilerden almıştı. Onlar kimden aldı? Onlar da muhtemelen Hititlerden, daha öncesinden etkilendiler. Ha, bir şekilde bu sistem gerçekten güzel bir sistem ve bir şekilde binlerce yıl boyunca uygulanmış bir sistem. Peki Cumhuriyet döneminde tarım alanında yapılan çalışmalar neler? Arkadaşlar bakın çok net bir şey söyleyeceğim size. Cumhuriyet döneminde tarım alanında yapılan en önemli çalışma aşar vergisinin kaldırılmasıdır. Bak bu söylediğimi unutma sakın. Aşar vergisinin kaldırılması. Neden biliyor musun? Bunu sene inkılap tarihinde göreceksin sen. Orada da önemli. Daha detaylı bahsedeceğim. Ama aşar vergisi nedir? Kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar aşar vergisi çiftçilerden ürettikleri ürün üzerinden onda bir oranında alınan vergidir. Mesela sen Konya'da yaşayan bir çiftçisin Osmanlı döneminde. Tarlana ektin buğdayı, bir torba buğday ektin, on torba buğday aldın. on torba buğdayın bir torbasını devlete veriyorsun. Peki ne olmuş hocam? Niye kaldırdılar? Ya da hani bunun kaldırılması neden önemli? Arkadaşlar aşar vergisinden dolayı Osmanlı'nın son dönemlerinde köylü artık toprağını ekmiyordu. Köylü şehirlere göç etmeye başlamıştı ve tarımsal üretim düşmüştü. Niye diyeceksin? Şöyle düşün.
Sen şimdi e, tarlaya bir kere her şeyden önce buğday ekmek için senin en azından bir torba buğdaya ihtiyacın var, değil mi? Bir torba buğdayı ektin. Bu senin tohumun. E şimdi sen o tarlaya masraf yapıyorsun, değil mi? Yani buğdayı ektim bitti, böyle değil yani. Onun bir sürü masrafı var. Bakımı var, şusu var, busu var. Dolayısıyla borçlanıyorsun. Senin en az üç dört torba buğdayının değeri yaptığın masrafı çıkarıyor. beş torban gitti, kaldı beş torba. E senin yıl içerisinde çiftçilik yapıyorsun. Yıl içerisinde senin buğdaydan başka ihtiyacın yok mu? Karşılaman gereken başka ihtiyaçların var. Nasıl karşılayacaksın? Buğdayı satacaksın. E hadi üç dört torba buğdayı da sattın. Yıl içerisindeki masraflarını karşılaman için kaldı bir torba. Bir torbayı da seneye tohum yapacaksın. Yine ekeceksin. Şimdi gelip senden o bir torba buğdayı aldıkları zaman, sen borcunu ödeyemediğin zaman, sen masraflarını karşılayamadığın zaman tarlayı eker misin? Ekmezsin. O yüzden aşar vergisini kaldırıyorlar. Tamam mı? Tarımsal üretim artsın diye. Cumhuriyet döneminde tarım alanında yapılmış en önemli yenilik budur. Arkadaşlar biz bu Selçuklu'da veya Osmanlı'da toprakları üçe ayıracağız bak. Üçe ayırıyoruz. Tamam mı? Çok basit. Vakıf toprakları var. Vakıf toprakları nedir? Şimdi ben bu vakıflardan bu ünitede detaylı bahsedeceğim ama kısaca şöyle söyleyeyim. Vakıf toprakları demek gelirleri vakıflara, yani hayır kurumlarına ayrılmış topraklardır. Mesela atıyorum deniyor ki Bursa ve çevresinin toprakları vakıf toprağıdır. Yani Bursa ve çevresinden topraktan elde edilen gelirler falanca vakıfa devredilecek. Bu vakıf mesela diyelim ki bir darüşşifadır. Yani bir hastanedir. O bu toprakların geliriyle, gelirleriyle bu darüşşifa ne yapıyor? İnsanlara ücretsiz sağlık hizmeti veriyor. Mesela. Miri toprak var. Ki Osmanlı'daki toprakların büyük kısmını miri topraklar oluşturur. Miri toprak da devlete ait toprak demektir. Son mülk toprak. Arkadaşlar mülk toprak pek yoktur Osmanlı'da. Çok azdır. Yani miktar açısından en az olan topraktır. Zaten mülk ne demek? Kişiye ait olan demek. Yani şahıslara ait olan topraklar demektir. Peki Türkiye'de tarım veya toprak sistemiyle alakalı faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlar. E şimdi bunların başında Tarım ve Orman Bakanlığı geliyor biliyorsunuz. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü. Ya bunların içerisinden hepsini bilmenize gerek yok. Ben size önemli olanları söyleyeyim. Onları bilin yeter. Tarım ve Orman Bakanlığı'nı bilin arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Bu önemli. Tarım Kredi Kooperatifi var. Tarım Kredi Kooperatifi ne yapıyor?
Çiftçi arkadaşlar destek olur. Ucuz gübre, efendime söyleyeyim ucuz tohum sağlar. Çiftçinin ürettiğini işte satın alır. Bunları ürüne dönüştürür, işler. Bunların satışı yapılır. Tarım kredi kooperatiflerinin marketleri var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Var mı yakınlarınızda? Mesela kooperatifte işte kooperatifin kendi ürettiği ürünler vardır ve çok da kalitelidir. Yani Tarım Kredi Kooperatifine gitmediyseniz mutlaka bir gidin, görün onun marketlerini, gerçekten güzeldir. Toprak Mahsulleri Ofisi. Arkadaşlar ailesi çiftçilik yapanlar Toprak Mahsulleri Ofisi'ni çok iyi bilir. Ne yapıyor Toprak Mahsulleri Ofisi? Çiftçiden ürettiği tarım ürününü satın alıyor. Devletin arkadaşlar tarıma destek vermek için yapmış olduğu destekleme alımları vardır. Yani destekleme alımından kasıt şu. Devlet diyor ki ben diyor atıyorum iki bin yirmi ikide e, buğday alacağım, şu kadar fiyattan alacağım buğdayı. Çiftçi de diyor ki ha diyor ben buğdayımı ekeyim, en kötü ihtimal diyor hiçbir yere satamazsam devlet benden alır, zarar etmem diyor. Bu alımları da Toprak Mahsulleri Ofisi yapar. G A P. G A P önemli arkadaşlar. G A P nedir? Güneydoğu Anadolu Projesi. G A P, Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarımın gelişmesi için Dicle ve Fırat nehirleri üzerine barajlar yapılması ve sulama kanalları açılması için e, yapılan bir proje. Hatta şöyle söyleyeyim, G A P kapsamında Güneydoğu Anadolu'da bu Dicle ve Fırat nehirleri üzerine on beşten fazla baraj yapıldı. Sulama kanalları yapıldı. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesi biliyorsunuz yani çoğunlukla ovalardan oluşuyor. Verimli toprakları var ama kuraklığın çok olduğu bir bölge olduğundan tarımsal üretim düşüktü. Ama bu G A P'la birlikte sulama kanalları açılınca e, bölgede tarımsal e, üretimde ciddi bir artış oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, şu anda buğday şey e, özür dilerim pamuk üretiminde Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'de birinci sıradadır. Ama mesela pamuk üretimi G A P'la birlikte başlamıştır. Gelelim Ziraat Bankası'na. Arkadaşlar Ziraat Bankası Osmanlı döneminde çiftçiye destek olmak için memleket sandıkları adıyla kurulmuştur. Memleket sandıkları. Cumhuriyet'in ilanından sonra adını değiştiriyorlar. Ziraat Bankası yapıyorlar. Ziraat Bankası'nın kuruluş amacı çiftçiye destek olmaktır. Tamam mı? Hatta Ziraat Bankası'nın şu amblemine dikkat edin. Bakın Z ve B yazıyor. Üstünde de T C yazıyor. Ama şöyle genel olarak baktığınız zaman da buğday başağına benziyor.
Bilmiyorum yani hani bunun böyle olduğunu bilen var mıydı? Ee, bilmeyenler için muhtemelen e, aydınlanma olmuştur şu anda. Gerçekten ben mesela çok beğeniyorum. Çok başarılı yani Ziraat Bankası'nın amblemi. Arkadaşlar son olarak devlet su işleri var. Tabii devlet su işleri sadece tarımla alakalı faaliyet göstermiyor. Ama tarımla alakalı özellikle baraj yapımında ve sulama kanallarının yapılması noktasında faaliyet gösteren bir kurumdur diyoruz. Peki, peki. Şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ben buradan chat kısmını açacağım. Şu etkinlikleri yapalım.